Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Edremit Körfezi'nde Ramazan Bayramı hazırlıkları tamamlandı. Bölgede Ramazan Bayramı tatilinin yoğun geçmesi bekleniyor. Ayvalık, Burhaniye, Edremit ilçelerindeki otellerde doluluk oranları yüzde 90'ı aştı. Yetkililer, bayram tatili için Edremit Körfezi'ne gelecekleri rezervasyon yaptırmadan yola çıkmamaları konusunda uyarıyor. Ramazan Bayramı'nı Edremit Körfezi'nde geçirmek üzere yakın illerden yola çıkanlar, Çanakkale-İzmir ve Çanakkale Balıkesir karayolunda yoğunluk oluşturmaya başladı.
Öncelikle Ramazan Bayramı tüm yurttaşlarımız için kutlu olsun. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Edremit Ticaret Odası olarak bütün otellerimiz, üyelerimizle beraber bayrama hazır ve bekliyoruz bütün misafirlerimizi. Bizler geçen hafta 26.sı düzenlenen EMITT Uluslararası EMITT Turizm Fuarı'ndaydık. Edremit'i temsil ettik. Katılımcılarımız bağlantılar yaptılar. Katılan otellerimiz çeşitli bağlantılar yaptılar ve şu anda bütün otellerimiz rezervasyonları tamamlamış vaziyette. Tabii ki okulların tatil olması, sömestr tatiline girilmesi de bunda etken. Tüm vatandaşlarımızı Edremit'in, Körfezimizin, Kaz Dağları'nın güzelliklerine bekliyoruz. Körfez'de doluluk oranları %90'ı geçti otellerde. Lütfen vatandaşlarımız rezervasyon yapmadan yola çıkmasınlar. Çünkü bazı sürprizlerle karşılaşılabilir. Bölge ciddi talep gören ve insanların tatillerini geçirmek için istekte bulundukları bir bölge. O yüzden herkesten önce rezervasyon yaptırmalarını rica ediyorum.
Şimdi sezon başlangıcımızı Ramazan Bayramımızla birlikte yapacağız inşallah. Ayvalık'ta güzel bir başlangıcımız var. Doluluk oranlarımız %100'e yakın. Zaten kentin trafiğinden ve kent içerisindeki hareketlilikten bu da görünür durumda. Ayvalık Kuzey Ege'nin incisi, Balıkesir'in akla ilk gelen lokasyonlarından bir tanesi. Çıtamızı yükseltiyoruz. Sezonumuzda da inşallah daha güzel şeyler yapacağız diye düşünüyoruz. Yeni yeni işletmelerimiz var. Turizm işletmelerimiz, otel veya restoran işletmelerimiz. Bu işletmelerimizin sayesinde hem hizmet kalitemizde hem işletme kalitemizde yükselmeler var. Bu bizim turizmimizi olumlu etkiliyor. Alternatif turizm ayaklarımız var. Bunları da eklediğimiz zaman Ayvalık bu sezonu çok güzel geçirecek diye düşünüyoruz.
Valla bu bayramımız kısa süreli olmasına rağmen epey bir rağbet var. Özellikle İstanbul, Bursa bölgelerinden bayağı bir talebimiz var. Gerçekten Cunda Adası görülmeye değer bir yer. Mesela şöyle anlatayım size Cunda Adası'nı. Bölgeye Altınboynuz Körfezi'ne, Edremit'e diyelim bir sürü turistler gelir. Ama bunların hepsi Cunda'yı görmeye mutlaka gelir. Cunda gerçekten görülmesi gereken, hele hele bu mevsimde iğdeler açmışken mis kokulu adamız gerçekten harika bir yer. İleriki tarihli rezervasyonlarımız da güzel. Bu sene turizmimizin seçimlerden sonra daha da iyi olacağını eminiz. Hepimiz için hayırlısı olsun Türkiye'nin seçimleri de bu arada. İnşallah güzel günler bizleri bekliyor.